Evet, farklı bir takım yazılımla ilgili, yazılım geliştirme ile ilgili kavramları paylaşacağım bir seri daha yapmaya karar verdim. İlk olarak bahsetmek istediğim şey feedback loop ve feedback loop'un aslında ne kadar önemli bir şey olduğu. Öncelikle feedback loop nedir? Bunu anlatalım isterseniz. Feedback loop şu, duvara diyelim yumruk attınız ve eliniz acıdı. Duvara yumruk atmanın elinizi acıtacak bir şey olduğunu öğrendiniz. Bu bir feedback loop. Feedback loop tamamlandı. Yani geriye yaptığınız hareketin karşılığını aldınız ve neye neden olduğunu fark ettiniz. Şimdi bu durumda neden bahsediyoruz? İki şeyden bahsediyoruz. Yani bir korelasyon görüyorsunuz. Yani eliniz acıyor. Yumruk attıktan sonra oluyor bu. İki şey aynı anda oluyor. Ve bunların arasındaki nedensel ilişkiyi de fark etmeniz mümkün oluyor. Yani bir modelleme geliştiriyorsunuz. Diyorsunuz ki ha demek ki yumruğumu attığım zaman ne olacak? Follows arkasından yumruğum acıyacak. Bunu öğreniyorsunuz ve bir model geliştirmiş oluyorsunuz. Geleceğe dair bir tahminde bulunabilmeye başlıyorsunuz artık, değil mi? Bu feedback loop tamamlandıktan sonraki kısım tabii bu başka bir konu. Feedback loop ne şekillerde olabilir? Farklı. İsterseniz biraz örnekleri çeşitlendirelim. Neden bu kadar önemli olduğunu anlatmak için, değil mi? Bir şeyin eğer önemli olduğundan bahsediyorsak bu şeyin farklı çeşitlerinin bambaşka sonuçlara yol açması lazım ki bizim için önemli olsun, değil mi? Eğer varyasyonlar farklı sonuçlara yol açmazsa o zaman bizim için ilginç bir şey olmaktan çıkar. Çünkü onunla ilgili yapabileceğimiz bir şey olmaz fazla. Evet, ne gibi örnekler verebiliriz demiştik. Örneklerden bir tanesi de işte hani duvara yumruğumuzu attık, hemen aldık. Güzel, kısa feedback loop. Başka bir feedback loop şu olabilir. Su içtiniz diyelim ki, herhangi bir şey olmadı. Yani suyu içtiniz, güzel. Sonra dışarı çıktınız, takıldınız. Ondan sonra kafeye gittiniz, kahve içtiniz. Ertesi günü ne bileyim dışarı çıktınız, dolaştınız falan. 3 gün sonra birden kendinizi kötü hissettiniz. Böyle midenizde bir takım sıkıntılar falan var böyle. Yani bayağı bir sıkıntı çektiniz diyelim. Sonraki 3 günde bayağı bir sıkıntı çektiniz. Şimdi arada bir fark var, değil mi? Yani ne gibi bir fark var? Acaba sudan mı oldu? Yoksa dışarıda hani dolaşırken böyle soğukta dolaştım, o yüzden mi hasta oldum? Yoksa yediğim yemekten miydi? Bunu bilemiyorsunuz. Neden? Çünkü arada bir sürü başka olay oldu. Artık nedensel ilişki kuramıyorsunuz. Dolayısıyla burada neyi fark ediyoruz? Feedback loop'un kısa yahut uzun olmasının sonuçlarını eğer listelersek şöyle bir takım sonuçlar var. Bir, Eğer kısa bir feedback loop'a sahipsiniz, duvara vurdunuz, eliniz acıdı. Duvara tekrar elinizi vurup nasıl acımadığını deneme şansınız var, değil mi? Ama yani yarım saat sürecek bir şey olsaydı bu, o zaman bunu tekrar tekrar deneyemeyecektiniz. Her denemeniz yarım saate mal oluyor. O zaman ne diyoruz? Kısa olması daha fazla deneme yapabilmeye neden oluyor. Ama burada tabii direkt bir bağlantı da kurmamak lazım. Doğrusal bir bağlantı. Neden? Çünkü şöyle düşünelim. 5 dakikada bir kere deneyebiliyorsak eğer bir şeyi veya yarım saatte bir kere deneyebiliyorsak bunların arasında 6 katlık bir fark yok. Fark çok daha fazla. Çünkü belli bir threshold değerinden sonra, belli bir değerden sonra artık denemekten vazgeçiyorsunuz. Çünkü artık kafanız karışıyor. Bu da bir başka sıkıntıdan dolayı. Diğer sıkıntı şu. Eğer kısa zamanda feedback loop'u tamamlayabiliyorsanız kısa süreli hafızanızla işi çözebiliyorsunuz. Diyelim 27 saniyede işi çözüyorsunuz ve kısa süreli hafızanızla işi hallediyorsunuz. Ama o diyelim 27 saniyenin üstüne çıkarsanız artık orta süreli hafızada bir takım şeyleri tutmanız gerekiyor. Ama yani o orta süreli hafızada bir takım şeyleri tutarken o bir gün içerisinde bir sürü şey oluyor. Bunların hepsini tutup bir de birbiriyle ilişkilendirmeniz lazım. Yani ve bu sıkıntılı bir şey. Zaten orta süreli hafıza da kısa süreli hafıza gibi hızlı çalışan daha pratik bir şey değil yani. Giderek sıkıntı artıyor. Sıkıldığınız için bir şeyi hiç denemeyebilirsiniz eğer feedback loop uzun sürerse. Ve tabii dediğimiz gibi yani farklı bir sürü olay olduğu için o 3 gün içerisinde diyelim suyu içtikten sonra hangisiyle hangisi arasında bağlantı olduğunu kestirmeniz de mümkün değil. Bir süre sonra zaten artık kafayı yakabiliyorsunuz. Yani hani her şeyi bütün tuşlara basarak aşamayı geçmeye çalışmak gibi böyle sıkıntılar var. Şimdi buraya kadar bahsettiğimiz şey neydi? Buraya kadar bahsettiğimiz şey genel olarak feedback loop ve bu bilimsel metodolojiyle aslında ilintili bir şey. Yani neden sonuç ilişkisinin nasıl sağlanacağı ile ilgili felsefi bir takım çalışmaların ortaya çıkartmış olduğu şeylerle ilgili. Ama bizim konumuz ne? Bizim konumuz yazılım. O zaman yazılıma geri dönmemiz gerekiyor. Şimdi feedback loop'un yazılımdaki önemi nedir? Yazılımdaki önemi şu. Sistemi kurdunuz. Diyelim ki yeni işe girdiniz. Sistemi kurdunuz ve üzerinde bir takım işler yapmak istiyorsunuz. İlk yapmanız gereken şey nedir? İlk yapmanız gereken şey şu.
Bir request'in neden olduğu bir şeyi değiştiriyorsunuz. Neyi değiştiriyorsunuz? Diyelim ki adam login olacak. O login olduğu flow'a, akışa bir tane log ekliyorsunuz ve o logu log içerisinde görmeye çalışıyorsunuz diyelim ki. Bu ne demek? Bir değişiklik yaptınız ve bu değişikliğin sonucunu görebildiniz. Yani feedback loop. Eğer bu feedback loop şu şekildeyse o zaman ne olacak? Çok daha uzun sürecek. Ne olursa diyelim abi ben uygulamayı kurdum. Evet ya çalışmadı. Ha ya o tabloda bir satır vardı. Oraya bir şey sütunu değiştireceksin. Oraya şu değeri yazacaksın. O olur. Deniyorsunuz. Yine çalışmıyor. Abi ne oldu? Niye çalışmadı bu? Ha, bu halar bunlar çok büyük sıkıntı. Ha ya konfigürasyon dosyasına şunu eklemen lazım. Tamam. Ha işte VPN'e bağlanman lazım. Oradan bir tane sunucu var ayaktaki ona mesaj atacak bilmem ne. Zaten yani o lokal makineniz içerisinde sunucuyu deneyemeyip artık dışarıda ayakta olan bir servise istekte bulunmak zorunda kalmanız iyice farklı sıkıntılar çıkarıyor. Oysa ki ideali ne? İdeali şu. İdealinde alırsınız, git clone dersiniz, yaratırsınız. Ondan sonra ne bileyim işte Docker Compose up vesaire neyse up dediniz, veri tabanı vesaire falan ayakta. Sonra kodu değiştirdiniz. Derlemeniz gerekiyorsa derliyorsunuz. Deniyorsunuz ve sonucu görüyorsunuz. Bu kadar. Şimdi deneyebilmeniz için deneyebilmek dedik. Ne olması lazım? Tasarlanan her akışında trigger edilebilmesi lazım. Yani bir şekilde başlatılabilmesi lazım. Bu ne şekilde yapılabilir? Örneğin REST interface açarsınız her şeye. Değil mi? Her şeye eğer REST interface açarsanız o zaman dışarıdan tetiklenebilir hale gelir. Tabi burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. O ne? Güvenlikle ilgili sıkıntılar. Dolayısıyla yani her şeyi de açmak istemeyeceğinizden diyelim ki Nginx'ten bazı interface'lerin dışarıya gitmesini kapatmanız gerekebilir veya bu şeyi arayüzü, interface'i eğer production'daysa disable et tarzı şeyler eklemeniz gerekebilir. Onlar farklı bir şey. Ama her şeyin trigger edilebilmesi lazım. Bu şekilde çünkü değiştirdiğiniz her şeyi deneme, onunla oynama şansına sahip oluyorsunuz ve uçtan uca deneyerek bir takım şeylerin production'a gittiği zaman gerçekten çalışacağından emin olma şansınız da oluyor. Yeni adam onboard ettiğiniz zaman da onun akışları tam olarak anlaması mümkün oluyor. Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi dedik ki feedback loop önemli. Feedback loop'un kısa olması lazım. Ve bu feedback loop'un üzerinde çalıştığı Çevrenin de ne olması lazım? Contained. Hani böyle dışarıdaki bir takım şeylere bağlı olarak değil de kendi kendine çalışabilen durumda olması lazım. Bunu yapabilmenin de yolu, ya hali hazırda zaten senelerdir kurulmuş bu şekilde çalışan bir sistemi bu hale getirmeniz çok zor. Buna katılıyorum. Yani birçok insan şirketine diyelim ertesi günü gidip de biz bunu böyle yapmasak da şöyle yapsak mı dediği zaman büyük dirençle karşılaşacak ve kendisi de yapamayacak zaten. Yapmak çok zor. Bu hani tüm takımın inanıp her seferinde ufak bir tarafı daha düzeltmesiyle yarım senede bir senede gerçekleştirilebilecek şey. Ama en kolayı ne? En kolayı yeni bir projeye başladığınız zaman en baştan itibaren bu şekilde başlayıp bunu da hiç bozmamanız. Çünkü bu şekilde devam ettiğiniz zaman ne oluyor? Bir süre sonra gidip de eklemeniz gereken bir feature'ı bir günde eklemek yerine 2 haftada hem de vasat bir şekilde eklemek zorunda kalmıyorsunuz. Yani çünkü 2 hafta uğraşıyorsunuz. Bunu uğraşı yaparken tabii bir takım şeylerden de feragat ediyorsunuz. Yani deniyorsunuz, değil mi? Test ediyorsunuz. Code review'e geliyor. Birileri reddediyor. Tekrar test ediyorsunuz falan. Bazı şeyleri atlıyorsunuz bu sefer. Yine review yapıyor insanlar. Bir daha test ediyorsunuz falan. Son seferinde ya bunlar çok oluyor bu arada. Hani ya sen de yapmazsın onu falan diyenler olacak ama takımda birçok defa hani şeyi göreceksiniz. Bu niye çalışmıyor? Abi denemedin mi bunu? Bu çok olur. Denemedin mi abi bunu? Herkes birbirine sorar. Bir şeyler patlar böyle. Denedim denedim. Oysa ki denememiştir yani. Hani bunların hepsinin nedeni feedback loop'un uzun olması ve fizibilitenin bir süre sonra düşmesi. Yani şöyle söyleyelim. Bizler aslında yazılımcılar olarak ne yapıyoruz? Bir evren yaratıyoruz. Yaptığımız şey aslında bir felsefe. Mantık felsefesi. Bir evren yaratıyoruz. Bu yarattığımız evrende bir takım objeler var. Class'lar var, instance'lar var. Bu class'ların çalışma alanları var. Bir takım nasıl söyleyelim? Sorumluluk alanları var. Bu sorumluluk alanları karşılıklı tartışıyoruz. Değiştiriyoruz, ekliyoruz, çıkarıyoruz duruma göre, değil mi? Yani bizim dünyamızda Newton'un elmanın düşüşünü, işte ağırlığını vesairesini hesapladığı dünyaya farklı olarak bizim dünyamızda ne var? Şu var. Elmayı düşürmek için sadece elmayı yaratmak yetmeyebilir. Bizim dünyamızda elmayı düşürmek için televizyonu yaratmak da gerekebilir mesela. Ne alakası var? Bakın bakalım, hani projelerde alakası olmayan neler yapmanız gerekiyor, değil mi? Bu neyle ilgili? Biraz containment'la ilgili. Yani sorumluluk alanlarının düzgün bir şekilde tasarlanıp kendine yeterli hale getirilmesiyle ilgili sistemin parçaları. İşte bunu düzgün bir şekilde yapmamız gerekiyor. Feedback loop'u kesinlikle ve kesinlikle ne yapmamız lazım?
Kısa tutmamız lazım ki bilimsel bir uygulama yazabilelim. Bilimsel bir dünyada uygulamamızı geliştirelim. Çünkü diğer durumda ne oluyor? Guesswork denilen, yani tahmin işine girmeye başlıyorsunuz. Çünkü bağlantılar kuramıyorsunuz bir takım şeylerin arasında. O zaman herkesin bazı bildiği kısımlar oluyor. Bazı kısımlar işte şöyle böyle. Bazı kısımlarda herkes bir şeyler uyduruyor. Hiçbirisi doğru olmuyor ve böyle bir ortamda da tabii adam gibi çalışan bir uygulama ortaya koyamıyorsunuz. Evet. Feedback loop'u kısa tutalım.